Merhaba arkadaşlar, Türkiye'de hangi tarihlerde gündüzler, hangi tarihlerde geceler daha uzundur? Bu sorunun cevabını bulmak için ben size bir grafik hazırladım ve bu grafik üzerinden Türkiye'de gece gündüz süre değişimi hakkında bilgiler vereceğim. Hangi tarih olursa olsun yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran, yirmi üç Eylül, yirmi bir Aralık, Ekvator'da on iki saat gece, on iki saat gündüz olduğunu görüyoruz. Peki kutuplarda da altı ay gündüz, altı ay gece olduğunu biliyorsunuz. Peki ülkemizde acaba durum nedir? yirmi bir Haziran tarihinde Türkiye en uzun gündüz yaşar. Yaklaşık on beş saat. Bu durumda dokuz saat gece olmuş olur. Peki bu tarihten sonra ne olur? Artık gündüzler en uzun olduğu için daha fazla uzayamayacağından gündüzler kısalmaya başlar. Peki hocam gündüzler ne zamana kadar kısalır? Hemen grafiği takip edelim. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. yirmi bir Aralık tarihine kadar Türkiye'de gündüzler kısalır. Yani altı ay boyunca gündüzler kısalır. Bu durumda altı ay boyunca geceler uzamış olur. Peki yirmi bir Aralık tarihine geldiğimizde artık biz en uzun geceyi en kısa gündüz yaşarız. Bakın grafikten bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Fakat şunu unutmamak lazım. Gündüzler kısalmaya başlamasına rağmen yirmi bir Haziran'dan sonra yirmi üç Eylül tarihine ka-, gelinceye kadar hala gündüzler gecelerden uzun. Yani mesela yirmi iki Haziran tarihinde on dört saat elli dokuz dakika gündüz, dokuz saat bir dakika gece. Yani gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başladı. Fakat gündüzler hala gecelerden uzun. Ne zamana kadar? Şu yirmi üç Eylül tarihine kadar. yirmi üç Eylül tarihine geldiğimizde gece ve gündüz eşit, bakın on iki saat zaten görüyoruz. Peki hocam bu tarihten sonra ne olur? Bu tarihten sonra gündüzler kısalmaya, geceler de uzamaya devam ettiği için artık gece süresi gündüz süresini geçer. Ve yirmi bir Aralık tarihine geldiğimizde az önce de ifade ettiğim gibi gündüz süresi en kısa halini, gece ise en uzun halini alır. Peki yirmi bir Aralık tarihinde biz en uzun gece yaşıyorsak bu tarihten sonra acaba gecelerde nasıl bir değişim olur? E tabii ki artık geceler kısalacak. Peki ne zamana kadar kısalacak? Hemen bakalım. Aralık, Ocak, Şubat, Mart, yirmi bir Mart. Şu işaretlediğim yer ile şurası aynı yer zaten. Haziran, pardon Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Yani dikkat edersek yine altı ay boyunca gecelerimiz kısaldı ve altı ay boyunca gündüzlerimiz uzadı. Fakat yirmi bir Mart tarihine kadar, şuraya ben yirmi bir Mart yazayım şöyle, yirmi bir Mart tarihine kadar geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya devam etmesine rağmen geceler gündüzlerden daha uzun.
yirmi bir Mart tarihine geldiğimizde on iki saat gece on iki saat gündüz. Bu tarihten sonra hocam ne olacak? Bu tarihten sonra gündüzler uzamaya, geceler de kısalmaya devam ettiği için artık gündüz süresi gece süresini geçti ve biz bakın başladığımız noktaya yani yirmi bir Haziran tarihine geldik. Burası anlaşılmıştır herhalde. Şimdi ben size buradan önemli bir bilgi daha söyleyeceğim arkadaşlar. Hemen şuraları temizliyorum. Şimdi dikkat ederseniz yirmi bir Mart ile yirmi üç Eylül arasında yani ilkbahar ve yaz aylarında Türkiye'de gündüzler daha uzun. Yani Türkiye'de nerede olursak olalım ilkbahar ayları ve yaz aylarında gündüzler gecelerden daha uzun ve şöyle ok yönünden de hani yararlanacak olursak kuzeye doğru gidersek gündüzler daha da uzun. Tekrar söylüyorum. Türkiye'nin her yerinde ilkbahar ve yaz aylarında gündüz süresi gece süresinden fazla, görüyoruz zaten bunu. Ama kuzeye doğru gidersek gündüzler daha da uzun. Neden? Çünkü yirmi bir Haziran tarihinde gündüzün zirve olduğu yer neresi? Kuzey Kutbu, değil mi? Bu durumda Kuzey Kutbu'na doğru gidersek veya şöyle de söyleyebiliriz. Hatay'dan Sinop'a doğru gidersek Sinop'ta biz gündüzün daha uzun olduğuna şahit oluruz. Mesela yirmi bir Haziran tarihinde, ama illaki bu tarih olması şart değil. İlkbahar ve yaz ayları olacak. Bu durumda bu durumda sonbahar, bunu da hatta şöyle farklı bir renkle yapalım. Bakın sonbahar, evet tamam diyoruz. Sonbahar ve kış aylarında arkadaşlar dikkat ederseniz geceler Türkiye'de daha uzun. Türkiye'nin her yerinde gece süresi gündüz süresinden fazla ama kuzeye doğru gidersek geceler daha da fazla. Neden? Çünkü yirmi bir Aralık tarihinde Kuzey Kutbu altı ay gece, yani gecenin zirvesi orada, öyle diyelim biz. Peki bu durumda mesela Nisan ayında Türkiye'de geceler mi daha uzundur, gündüzler mi daha uzundur sorusuna vereceğimiz cevap şu. Nisan'dan itibaren sayıyoruz. Nisan, Mayıs, Haziran. yirmi bir Haziran'da Türkiye'de gündüzler daha uzun. Demek ki Nisan'da gündüzler uzun. Başka bir örnek veriyorum. Mesela Ekim ayında Türkiye'de gündüzler mi uzun, geceler mi uzun sorusu. Ekim'den itibaren say. Ekim, Kasım, Aralık, yirmi bir Aralık. Yani demek ki gecenin en uzun olduğu tarihe doğru gidiyoruz. Bu durumda demek ki geceler daha uzun diyoruz. Şimdi bu anlaşıldıysa hemen örnek bir sorumuz var arkadaşlar. Çıkmış soruya çok benzer bir soru bu. Bu soru üzerinden evet konumuzu tam olarak pekiştirelim. Diyor ki tatilini geçirmek için Türkiye'ye gelen bir turist Türkiye'de kaldığı dönemde gece süresinin gittikçe kısalmakla birlikte gündüz süresine göre daha uzun olduğunu fark etmiştir. Şimdi ipucumuz bakın şurada arkadaşlar. Ne diyor?
Türkiye'de kaldığı dönemde gece süresinin gittikçe kısalmakla birlikte. He, şimdi gece süresi kısaldığına göre ben bu durumda gecenin en uzun olduğu tarihi bulmam lazım. Ki yirmi bir Aralık tarihinde gecenin en uzun olduğu tarihi bilirim. Ve bu tarihten sonra yirmi bir Haziran tarihine kadar, yani altı ay boyunca geceler kısalacak. Bizim turist demek ki yirmi bir Aralık'tan sonra Türkiye'ye geldi. Garanti bakın, hiç bunda şüphe yok. Ama altı ay çok uzun bir süre değil mi? Demek ki bir ipucu daha olmalı ve ipucu var. Nerede? Diyor ki gece süresinin gittikçe kısalmakla birlikte gündüze göre daha uzun olduğunu fark etmiştir. Bak, geceler kısalıyor, gündüzler uzuyor. Fakat geceler gündüzlerden daha uzun, hala uzun ya da peki hangi tarihe kadar? yirmi bir Mart tarihine kadar. Şimdi artık çıktı arkadaşlar. Demek ki turist yirmi bir Aralık tarihinden sonra Türkiye'ye geldi ve yirmi bir Mart'tan önce Türkiye'den gitti. Bizim arayacağımız cevap yirmi bir Aralık yirmi bir Mart arasında olacak. Bakalım on Şubat, pardon on Ocak. Bu renk benim hoşuma gitmedi arkadaşlar. Şu rengi bir değiştireyim önce. Evet. on Ocak yirmi bir Aralık'tan sonra mı? Evet, artımızı koyalım. Peki yirmi Şubat yirmi bir Mart'tan önce mi? Evet. Zaten cevabımız bu arkadaşlar. Ama biz diğerlerini de irdeleyelim. Mesela cevabımız B olsaydı veya şöyle söyleyelim. Bu dönemde işte turist Türkiye'de olsaydı bir Nisan on Nisan. Şimdi Mart Nisan, yani şu arayı işaretlememiz gerekiyordu. Bizim cevabımız zaten buradaydı, tamam mı? Peki iki Temmuz on Temmuz. Haziran Temmuz. Bakın vatandaş şu arada Türkiye'de olurdu. yirmi beş Eylül on Ekim. yirmi üç yirmi beş Eylül. Bakın şu arada Türkiye'de olurdu. sekiz Kasım on Aralık bu arada Türkiye'de olurdu. Artık çok net bir şekilde cevabın A seçeneği olduğunu görüyorsunuz. Şimdi şuraları temizledim. Size bir örnek daha soru çözeceğim. Bir örnek soru daha çözeceğim. Ondan sonra zaten mevzu bence anlaşılır. Peki inşallah anlaşılmıştır. Öyle diyeyim ben size. Soru şöyle. Aşağıdakilerin hangisinde yirmi bir Haziran'da belirtilen doğrultuda hareket edildiğinde hem gündüz süresi uzar hem de yerel saat daha ileri olur? Bak, hangi mevsimin ayı? Yaz mevsiminin ayı. Ben biliyorum ki Türkiye'de yaz mevsiminde gündüzler uzundur. Hatta kuzeye doğru gidersem gündüzler daha da uzundur. Değil mi? Bakın şu grafikten de çok net görebiliyoruz. Siz hatta bunu şöyle bir ok işareti gibi de düşünebilirsiniz. Bu durumda İzmir'den Van'a gidersem aynı enlem üzerinde gündüz süresi değişmeyeceğinden olmaz arkadaşlar. Yani aynı enlem üzerinde gündüz süreleri eşit olur. Hocam bu neden olur derseniz, Ekvatorda on iki saat gece on iki saat gündüz ya. Kutuplarda altı ay gece altı ay gündüz. Demek ki gece ile gündüz arasındaki fark Ekvatordan kutuplara doğru enlem enlem açılıyor. Dolayısıyla aynı enlemde aynı olmak zorundadır gece ve gündüz süresi diyoruz. Ve bu durumda A'yı hemen eliyoruz. A seçeneğini eliyoruz. Sinop'tan Muğla'ya güneye gittiği için olmaz. Biz kuzeye gitmemiz gerekiyor. Adana'dan Edirne'ye bakalım şöyle olur değil mi? Sonuçta kuzeye gidiyoruz. Olabilir daha doğrusu. Peki Antalya'dan Ardahan'a bakalım şöyle. Antalya'dan Ardahan'a kuzeye gidiyoruz sonuçta. Olabilir. Samsun'dan Adıyaman'a hiç olmaz çünkü güneye gitmiş. Peki ikinci ipucumuz nerede? Bakın ne diyor? Hem gündüz süresi uzayacak hem de yerel saat daha ileri olacak. Ben bilirim ki doğuda yerel saat ileridir. Bu durumda Adana'dan Edirne'ye gidersek yerel saatin geri olduğunu görürüz. Ama Antalya'dan Ardahan'a gidersek yerel saatin ileri olduğunu görürüz. Böyle cevabımız deniz olur. Arkadaşlar umarım anlaşılmıştır. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.